Ne yapıyorsun lan? Karı kız meselesi mi? Yok mu bize de bir şeyler?
Sen iste anında ayarlarız abim. Bizim emanet hazır mı abi?
Hazır. Bana bak. Bu akşam da inlet ortalığı göreyim seni. Bu sefer başkan sokağa dalacaksın. Unutma bak. Başkan sokak. Şarjörü boşaltmadan da çıkma, bozuşuruz.
Tamam abi, o bende, merak etme sen.
Ha?
Bu geceki saldırı üzerimdeki baskıyı biraz olsun aldı. Yamaç artık bana inanıyor. Şimdi iş olayın perçinlenmesinde. Emmi ya da paşa. İkisinden birini içeri almamız lazım. Git konuş. Ne olduğunun, ne konuştuğunun hiçbir önemi yok. Sadece birileri seni görsün. Anladın mı? Emmi ne sever, paşa neden korkar hepsini anlatacağım sana. Yavaş yavaş nüfuz et ve bir tanesini yanımıza çek. Tamam? O kendini sana ortak sansın. Sonra bırak beklesin. Yamaca söylediklerimizin doğru çıkması lazım. Eğer oltanın ucunda yem olmazsa yutturamayız. Yutturamazsak benim peşime düşer. Bana ulaşmaması lazım. Anladın mı Vartolu?
Abi, bir şey sorabilir miyim? Kızmazsan.
Sor. Ama sevmediğim soruyu duymam Metin. Ben babamın oğluyum.
Bir şeyden mi şüpheleniyorsun abi?
Hadi siz gidin ufak ufak. Geç kalacaksınız. Ben de geliyorum.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ağam, hoş geldin. Buyur.
Ya bütün gün evdeydik. Şu dışarıya iki tane masa atar mısın bize?
Tabii hemen hemen bir baş sandalye oradan. Hadi. Çabuk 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 ağam gelmiş. Hemen.
Ne yapacağız abi bunlarla? Ne yapacağım biz? Biz size ne dedik? Koçovalılar halledemezse biz hallederiz dedik. Abi. Medet. Abi. Medet. Medet.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Kafasını kırdılar herifin.
Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ömür değil.
Bu mahalleden ne zaman pis bir koku gelse ardından sen çıkacaksın.
Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil.
Emin ol.
Her yanlış eder bir mermi, da sanma ki kimseye ödül değil.
Ama sen de emin ol Vartolu.
Düşman saplasa hançerini, dostum var, bu da bize ölüm Koşarız ölüme, bu da sorun değil.
Ensendeyim.
Çukurdayız baba, eğilmeyin.
Aliço nerede Meke?
Halı sahada abi, bekle demiştim, ölünceye kadar bekler o.
Rüzgarı döndürün ya da değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim.
Tamam, Metin'i ara, plakayı sorduğumu söyle.
Kimseyi satmam, zehirlerim kendime.
Beni hastaneye bırak.
Mahalle bizim kesin.
Aliço da gelsin hastaneye.
Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılamam, ayrılamam. Sevdik de katlandı, katlandı. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Hayır, nereden biliyor ha? Nereden biliyor bizim ne yapacağımızı bu herif nereden biliyor? Bana bak Medet. Yoksa bizden buna haber uçuran mı var ha? Selimlik yapan mı var Medet?
Bilmiyorum abi. Bir bulsam dilini keseceğim de pezevengin.
Bu lojistikçi Yamaç benim sabrımın sınırını zorluyor. Bak ben normalde sabırlı adamımdır ama bu benim sabrımı zorluyor.
Haklısın abi, ne diyeyim.
Diğer mekanda hazırlıklar tamam mı?
Tamam abi. Bir aksilik çıkmaz Allah'ın izniyle.
Çıkmasın Medet, çıkmasın. Aksilik falan çıkmasın. Yoksa ben birinin canını çıkaracağım.
Olmaz Mehmet. Ben nasıl her şeyi düşünerek hareket ediyorum? Sen de düşüneceksin.
Abi, içeride misafir var.
Ha. Ev ev değil. Yol geçen oraya amına koyayım.